Herkese selamlar millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şöyle boşluğu tıkladığım ana denk geldi yalnız. Neyse. Küçük bir kasamız var. Şöyle bir devam edelim. Bir boş tur attırıyorum beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben videoya başlamadan önce de bir tane boş tur atıyorum. <laughs> Alışkanlık olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Haydi başlayalım. Evet. Sugar 1000'deyiz. Vallahi Sugar'lar ödüyor arkadaşlar. Ödüyor bu ara. O yüzden genelde Sugar Rush oynarken Sugar 1000'i tercih ediyorum. Diğerleri çok buna nazaran aynı meblağlar, yakın meblağlar ödeme çok nadir yapıyor. Bakalım bakalım. Kasam da küçük olunca diğer taraflarda harcamak istemedim. Vallahi ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz 12.000 lira bir meblağımız vardı. Şansımızı deneyeceğiz bakalım ne olacak ne bitecek. Ben ne merak ediyorum. Ah o turuncu kalpler, turuncu ayıcıklar, mayıcıklar, pembişler, membişler orada gideydi. Evet. Patlarsak da patlarız yani. <laughs> Kasa zaten Allah Allah bir seviyede değil ama isterse her şeyi yaptırır. Buraya da uzatma atabilirdin diyeceğim de alan dardı. Yukarıdan kırmızılar gelir mi? Güzel, güzel, güzel. Güzel, en sevdiğim. Burası güzel hareketlendi. Devamın var mı? Yukarıda bir şeyler olur mu? Vallahi kırmızılar da gitti. Yeşiller olur, morlar olur, turuncular olur. Turunculara attı. Küçük bir meblağ. Güzel. Güzel. Hareket etmesi güzel. Hareket etmesi güzel. Bu kötü bir şey değil. Bu güzel bir şey. Oy, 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 oy. 4 taneyle uzatma verdi. Bu beni biraz ürkütmedi değil yani. Ama hadi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım ya. Ne yalan söyleyeyim, bu beni biraz ürkütmedi değil ama. Arkadaşlar genelde uzatmayı verdiğinde patlıyor. Ekranın güzelliğine bak. Ekranın güzelliğine bak. Ekranın güzelliğine bak. 15.000 liraya ulaştık asabi anda. Muazzamsın oğlum. Muazzamsın. Gönder gelsin lan. Onu diyorum. Uzatmayı verdiğinde oyun genelde patlıyor. İyi manada patlıyor. Yani ödemeyi gerçekten yapıyor. Ama ve lakin yapmadığı anlar da oluyor. Onu yapmazsa işte orada sıkıntı başlıyor arkadaşlar. Orada sıkıntı başlıyor. Umarım patlamayı yapar. Umarım patlamayı yapar. Çünkü çok erken ilk satın almadan daha gönderdi uzatmayı. Ekran da kötü değil. Ya bak oraları öyle kesme işte o pembişler memişler. İki tane altında 512x var onun. Şu ekranın şurası muazzam ya. Ekranın harbiden şura muazzam yani. Ya leşleme ya.
Ya leşleme. Haydi. Haydi oraya bir şeyler. Ah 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 yani. Bundan bahsediyordum işte. Yani 22 tur 15 bin lira çok az buraya ya. 22 tur 15 bin lira çok az. Şuraya ataydı onların hepsini işte. Şu hatta. Ah ah. Neyse neyse neyse. Güzel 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 güzel. Artıyla başladık. Artıyla başladık. Güzel ekran. Kötü değil. Sugar Rush'ta her turda mutlak bir yerin dönmesi şart ya. Arkadaşlar yani benim mantığım öyle işliyor Sugar'da. Mutlak bir şeyler olacak yani ya. Boş tur geçtiği zaman oyun pislik yapıyor. Pislik yapıyor. Yani size ödememek için daha da aynı hatta aynı minvalde hareketler sağlıyor. Şu kırmızılar mırmızılar orada gideydi iyiydi. Örnek işte for example 1A. Bir kere boş geçmeye başladığı zaman arkası kesilmiyor. Yani mutlak gönderiyor. Tamam diyor bu geçti tamam hadi burası bitti gitti. Getiriyor yani. Bir kere boş geçmeye başladığı anda daha ötesi yok. Buradan ekmek çıkmayacak gibi gibi. Büyük ihtimalle çıkmaz zaten. 1250 TL. P2. Gönderdik geldi. Yapacak bir şey yok. Aynen devam. 3 tane scatter. Yani şuralara bir 7'li. 6'lı 7'li bir girse, bir 25-30 tur atsak kafadan şöyle bir uzatma arkasına. Üf. Tatlı olmaz mı ya? Hayaller. <laughs> Hayaller. Vallahi hayaller. Burası güzel. Devamı yok ama oranın. Oy, devamı yok dedim, beni utandırdı. Ah o kırmızıları da bağlasaydın. Ah o kırmızıları da bağlasaydın beni güzel utandırdı. 666. Ters çevir 999. Satan. <laughs> Satan. Bak geçen elki gibi gene bak morları orada böyle boydan patlattı bak. Bak bak manyağa bak neler yapıyor. Ve devamını getir. Yok mu devamı? 2 tur mu kaldı? Yok 7 tur var pardon. 700 lira da buraya. Ekranlar oynasın. Aynen böyle. Aynen böyle. Küçük büyük deme ekranlar oyna sürekli. Devamı yok. Bir sensational daha yazdık. Peki. Peki peki peki. Güzel. Haydi devam.
Birer tane oynatıyoruz. Kapatıyoruz. Birer tane oynatıyoruz. Kapatıyoruz. 1000 lira da buraya. Aşağısı güzel. Devamı var mı? Artık yukarıdan bir şeyler bağlansın. Aha. Uzatma verdi. Çok güzelsin. Burada net almamız lazım ya. Az önceki uzatmayı bak kaçırdık. Burada net almamız lazım artık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Abi 9000 liraya ulaştık, bir uzatma daha verdi. Devam etsene buraya. Abi bir uzatma daha verdi. Hadi güzelim ya. Haydi canımın içi. Madem öyle, madem öyle. Haydi bakayım. 10 tur daha abi. 22 turumuz var tam. Şu üst taraf 256'ların olduğu yere gönder gönder gelsin. Orası çok canlı. Orası çok canlı. Ya boş geçme. 4 tur boş geçtim. Of. Yeşilleri bağlar mı peki oradan yukarıdan? Bir tanesine denk getirdi. Devamı var mı? Devamını gönder. Devamını o pembişleri gönder bana. O pembişleri görmek istiyorum. 5200 lira. Oraya at. Oraya. Her şeyi oraya at. Her şeyi oraya at. Vallahi max win'lik ekran. Max win'lik ekran. Yürütürse abi. 17 tur var ya. 17 tur var. Öyle böyle bir tur sayısı yok. Yeter ki her şeyi oraya doğru. İşte böyle. Böyle. Hepsini oraya oraya gönder. Hepsini oraya oraya gönder aslanım. Gönder gelsin. 3250 daha. Boş geçme. Atman lazım. Kalplerin güzelliğine bak. 48.000 lira oldu. 48.000 lira oldu kasa. Mükemmelsin. Mükemmelsin aslanım. Gönder. Of. 30.000 liraya yakın para attı burada. At gönder oraya hala. Devam. Kalpler, pembişler hiç fark etmez. Yeter ki gönder. Yeter ki oraya gönder. Lan uzatma. İki tane scatter atıyor. İnsanın elini ayağını titretiyor ya. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Her şeyi oraya gönder. Bak ora var ya. Çok acayip bir halde. Bak orası çok acayip bir halde güzelim. Haydi. Haydi. Yaparsın ya. Vallahi yaparsın bak. Abi kalplere bak. Lan oğlum. Yapma lan. Yapma, ucundan bağrından yapıştırıyorsun, denk getir. Of of of. Pembişler. Pembişler de gidiyor. İki tane 1024'ü yakaladık orada abi. 97 bin liraya, 96 bin liraya geldi kasa. <laughs> Sadece 5000 liraya. <laughs> 38 bin lira da buraya attı. Gönder lütfen, bak. Bak max win'lik ekran diyorum sana. Çok güzel. Kırmızılar da gidiyor orada. Kırmızılar da gidiyor. Yeşiller de gitti. Devam et aslanım. Devam et aslanım. Lütfen. Lütfen gönder. İki turun daha var. Allah'ım. Abi 126 bin liraya ulaştı kasa. 30 bin lira da buraya attı. Haydi. Yapma. Haydi bir tur daha. Son tur bu bak. Son tur bu bak. Yukarıdan denk gelir mi yeşiller? Ah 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 ah. Ah abi ah. Mükemmel bir kazanç yakaladık. 30 tur 126 bin lira para abi. Muazzam bir geri dönüş oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için şimdiden hepinize ben teşekkür ediyorum. Bu anlara <laughs> benimle birlikte şahit olacaksınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.